Evrenin Matematiğine hoş geldiniz. Bu kanalda numerolojiden bahsedeceğiz. Numeroloji nedir? Hayatımızda ne gibi bir etkisi vardır? Rakamların titreşim alanı bizim üzerimizde ne gibi etkide bulunuyor? Okul numaranızdan kimlik numaranıza, cep telefonunuzdan evinizin kapı numarasına kadar aslında sizi etkiliyor. Ve bu rakamların ve isminizdeki harflerin yaydığı titreşim hayatınızda birçok şeyi değiştirebilir. Birinin size ömür boyu Ayşe diye seslenmesiyle ömür boyu Fatma diye seslenmesi arasında çok büyük fark var. Çünkü isimler bir frekansta titreşiyor. Bütün harfler ve bu harflerin titreşiminin bizim üzerimizdeki etkisi yadsınamaz. Numeroloji ile cevap bulabileceğiniz sorular nelerdir? Örneğin bu hayata geliş amacınız ne? Ne gibi sınavlarınız var? Güçlü yönleriniz, zayıf yönleriniz nelerdir? Neden o anne babayı seçtiniz ve onlarla ne gibi sorunlar yaşıyorsunuz? Ya da hayatta belli şeyler hep sizin karşınıza çıkıyor gibi mi hissediyorsunuz? Hep yine mi bu benim başıma geldi diyorsunuz? İki ileri bir geri gibi mi hissediyorsunuz? Bunlara bakabiliyoruz. Onun dışında hayatınızdaki insanı neden seçtiniz? Aslında gerçekten ruh eşiniz mi? Yoksa belli sınavları birbirinize aynalamak için mi bir aradasınız ki size başka türlü bir şey mi öğretiyor aslında? Çocuğunuzun ismi ne olmalı? Çocuğunuzun ne gibi yetenekleri var? Onu nereye yönlendirmelisiniz? Ya da örneğin bir iş kuracaksınız. Bir ortağınız olmalı mı? Ve varsa eğer onun adıyla sizin adınız, doğum tarihleriniz örtüşüyor mu? Bir iş yapmaya uygun mu? Yine o kuracağınız işin adı, ismi ne olacak? Marka isminiz ne olacak? Ve hangi tarihte o işi kurarsanız gerçekten bereketi kendinize çekebilirsiniz gibi sorulara cevap bulabiliyoruz. Numerolojinin verebileceği cevapları bizzat benimle birlikte bulmak istiyorsanız lütfen kanalıma abone olun. Ve videoları beğenince lütfen beğen butonuna basmayı ihmal etmeyin. Ee, ve sorular illaki olacaktır. Çok fazla soruyla karşılaşıyorum. Lütfen sorularınızı ve yorumlarınızı da aşağıya yazmayı unutmayın. Teşekkür ederim.